Muğla'nın Ortaca ilçesinde yaşayan ilkokul öğrencisi dokuz yaşındaki İkbal Karahan, dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını sürecinde kendi tasarladığı maskeleri ailesi ve sınıf arkadaşları için dikti. Ortaca Şehit Piyade Asteğmen Ünal Daka İlkokulu öğrencisi Karahan, salgın sürecinde yüz yüze eğitime ara verilmesinin ardından babaannesinden iğne iplik kullanmayı öğrendi. E B A üzerinden eğitimine devam eden dokuz yaşındaki İkbal, bir yandan da babaannesinden aldığı yardımla dikiş konusunda kendini geliştirdi. Ülke genelinde uygulanan kontrollü sosyal hayat dönemiyle birlikte önem kazanan maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat eden Karahan, kendisi için maske tasarlamaya karar verdi. İnternetten maske yapımı ile ilgili bilgi edinen ve kendisi için tasarlayan dokuz yaşındaki İkbal, babaannesinden öğrendiği tekniklerle maskeyi dikti. Yüz yüze eğitimin tekrar başlamasıyla okuluna kavuşan Karahan, sınıf arkadaşları için diktiği maskeleri öğrencilere hediye etti. İkbal Karahan, internetten aldıkları maskelerle ilgili bazı sorunlar yaşamaları nedeniyle kendisi maske dikmeye karar verdiğini söyledi. Kendi kıyafetlerini diken babaannesiyle dikişe başladığını aktaran Karahan, beğendiği kumaşlarla renkli ve desenli maskeler yaptığını belirtti. Ailesi, komşuları ve okul arkadaşları için maske diken Karahan şunları söyledi.
Babaannem dikiş yaparken ben de ondan gördüm. Sonra elimle dikmeye başladım. Bebeklerime böyle kıyafet falan dikiyorum. Sonra böyle maske dikmeye başladım. Baba yirmi üç veya yirmi dört santim olunca onu böyle kesiyorum. Sonra bunu ortadan iki parça olduğunda birazcık boşluk bırakarak dikiyorum. Sonra ters çeviriyorum. Tekrardan dikiyorum. Lastiklerine getirdim mi tamam.